Kefir içiyoruz. Ben her şeyi her şeyi yiyorum, içiyorum kardeşim. Olmaz mı? Olmaz. Puh. Bak. Hurmalı kefir. Güzel combo. Vallahi bak. Hurmalı kefir. Tavsiye ederim. Güzel combo. Nice combo. Very, very nice combo. Ben diyeyim yani. Şimdi arkadaşlar fitness, spor, spor bu işler için erken. Ya en azından bir yüz otuza falan düşmem lazım o işler için. yüz otuza düşersem o zaman işte spor mupor onlara yavaştan girişiriz. Şu anda yani bu halimle ee, bence fitness yapılmaması daha doğru olur. Ben Aa, o o o o
Ahmet abi iyi yayınlar, biz oyun geliştirmeye çalışan on dokuz yaşında iki genciz, oyunumuzun fragmanını yayınladık ama sana ulaşamadık, lütfen Steam sayfamızı inceler misin?
o o Tamam. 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 Ben de tamam. Açtım, bakacağım. Tamam. Engin ve Emir tamam, bakacağım. Depitek hoş geldin, tamam. Tamam ben de. Evet ya, bu şekilde spor yaparsam sakatlanırım, sonra bir daha spor yapamayız. Olmaz. Olmaz. Çok ayıp ya. Bu ya yeter artık, Fenerbahçe kongresinde ne işim var ya? Aa yeter.
Tipini ırzını sikim B K.
Hey, oha. Bu ne lan? Oğlum bunun moderatörler bunu silmiyor mu ya? Yuh. Dota Rage biliyorum da yani. Edit biraz sakıncalı sanki. Edit sanki biraz sakıncalı. Beyni çalışan bir ben mi varım aga, anlamadım ki. Ha, alright.
Diyorum.
Alright.
Her şeye müdahale ya.
Wow.
Ben böyle şey görmedim.
<laughs> So, alright.
Olmaz, çocuk gibi ya adam.
Nice. Big Bang.
Bunu bilmeleri lazım. Dört buçuk yıl bu kardeşimiz Cumhurbaşkanı mı?
Wow, that was that was dark. Kardeşim ben seni <laughs> o gün bak şişme botumuzla beraberiz, tamam mı? O gün şişme <laughs> botumuzla bot alacak parası olmayan kol kaslarına güvenecek. Şimdiden kas yapmaya başla.
その車輪ガン、お前はどこまで見えている？